Arkadaşlar merhaba, ben Sevil Çevirgen. Umarım iyisinizdir. Ee, bir süredir daha sık video koymaya çalışıyorum. Bu videoda onlardan birisi. Ee, genelde kitap tanıtımı yapıyorum ama bu sıralar kendi kitabım çıktığı için kendi kitabımın içindeki bazı cümlelerden bahsederek böyle günlük motivasyon videoları oluşturmaya da çalış- çalışıyorum. Bugün de yine öyle bir video olacak. Yani kitabımı e, e, bilmeyenler varsa ya da videoyu ilk defa izleyenler ya Başka Bir Hayat Mümkünse isminde yeni bir kitabım çıktı. Bir roman, doksan iki sayfalık. Şimdi hem fantastik hem de böyle kişiselgelişim ögeleri olan bir roman olduğu için ve romanda şöyle e, kısaca da bahsedeyim. Haksunak gezegeni isminde bir gezegen var. Orada ölü insan, yani yaşayan ölüler var. Yani herkes var, yaşıyor görünüyorlar ama hani yaşayan ölü hepsi de. Ve orada böyle nadir farklılardan olan insanlardan biri var, bir genç kız. Onun bir arayış hikayesi aslında ve bir yazarla karşılaşarak yaşadığı bir serüven. Aslında kitabımın böyle hani genel özetini bu şekilde anlatabilirim. Ve tabii ki böyle çok fazla hani kişiselgelişim falan dediğim için e, aforizmalar yazmıştım ben orada. Kısa özlü sözler böyle hayata dair. Onlardan bazılarını da bugün sizinle okuyarak hem kitabımı paylaşmış olayım hem böyle günlük bir e, enerji depolamaya çalışalım birlikte. Mesela insana en büyük cehennem zihninden gelir. Cennet de cehennem de oradadır. Ee, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama düşündürücü zaten. <laughs> Düşündürücü bir cümle. Şimdi zihnimizin içinde oluyor zaten her şey, biliyorsunuz. Ve e, orada biz aynı zihinle cenneti de oluşturabiliyoruz, cehennemi de. Bu yaşadıklarımızın dışında bir şey aslında. Yani yaşadıklarımıza bakış şeklimiz, yaşadıklarımızı görme biçimimiz, algılamamız, onlara verdiğimiz tepkiler. Tabii ki zor şeyler yaşıyor herkes. Herkesin bir hayat hikayesi var ve bu hiç kolay da değil. Bunu biliyorum ama e, bazen gereksiz yere endişeleniyoruz. Gereksiz yere olayları korku seline dönüştürebiliyoruz. Belki aynı cehenneme yaratan zihnimiz cenneti de yaratacak. Kim bilir, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama başka bir cümleye geçelim olmazsa. Mesela ya bazen kendini bulabilmek için hiçbir şey yapmaman gerekiyorsa, öylece durmak ve rüzgara bırakmaksa tek yapman gereken, gülümsemekse ve yüzünü gözlerini rüzgara bırakmaksa tek yapman gereken. Yani <laughs> Bir arkadaşım o kadar çok mesaj atıyor ki inşallah ekranda görünmüyordur. Ee, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bazen belki tek yapmamız gereken gülümsemek, kendimizi böyle doğaya bırakmak, rüzgarın yüzümüze üfürmesine izin vermek. Yani hiçbir şey yapmamak bazen o kadar iyi geliyor ki insana. Umarım keyifli bir gün geçirirsiniz, e, keyifli bir hafta geçirirsiniz, keyifli dönemler geçirirsiniz ve çok mutlu olursunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.